Nutella kavanozuyla bir harikalar yaratın. Çok güzel bir saksı hediye ettim. Bu şekilde Nutella kavanozum var. Ahşap boyası beyaz ve bunu iki kat boyayacağım arkadaşlar. Hızlıca dikey bir şekilde boyayın. Bu şekilde tamamını boyayacağım. İki kat boyadım arkadaşlar. Tamamen kurudu. Kapağını da siyaha boyadım ve üzerine de keçe yapıştırdım. Şu an biraz ıslak, kurumaya bırakıyorum. Bardağı da boyadım arkadaşlar. Harika oldu su bardağı. İçten boyadım. Vernik atmaya gerek kalmadı. Bu şekilde de çizgiler çizdim siyah siyah. Bunu da daha farklı bir şekilde yapacağım. Puantiyeler yapacağım. Büyüklü küçüklü puantiyeleri hazırlıyorum. Tamamını dolduracağım puantiyelerle. Bu şekilde doldurdum arkadaşlar. Büyüklerini önceden hazırladım. Küçüklerini bu şekilde hızlı hızlı konduruveriyorum küçük benekleri. Bu şekilde tamamladım. Kurudu, hazır hepsi. Tabağım da hazır. Tabağımın alt kısmını güzelce silikonluyorum bolca. Keçeye çok iyi yapışır, bilginiz olsun. Normal yapsaydım çıkma ihtimali olurdu ama keçe salmaz yapışkanı kolay kolay. Bu şekilde sağlamladım ve tabağıma burun çiziyorum. Kalemle önceden çiziyorum. Şimdi kipriklerini de çizeceğim. Altlarına kipriklerini çiziyorum. Kalemle bir kat çiziyorum. Üstünden bir kat çünkü boya geçeceğim arkadaşlar. Bir de dudağını çizelim. Bu şekilde hazırladım ve fırçayla siyah boyayla üstünden geçiyorum. Kızımız hazır olmaya yaklaştı. Bu şekilde dudağını da büyüttüm ve ekeceğiz arkadaşlar. Köpükleri yapıştırdım. Dallar yapacağım çünkü. Asma dallarının uçlarını sivriltip üzerlerine birkaç tane dal konduruyorum ki daha böyle değişik, fantastik olsun istiyorum. İstediğiniz kadar dal kullanabilirsiniz. Yamuk yumuk dallar daha böyle değişik, hoş görünür. Sarmaşık ağacının dallarını da kullanabilirdik. O da güzel olabilirdi. Bu şekilde dalları hazırladım. Çiçek ekeceğim. üç tane kaktüs belirledim. Hemen kaktüslerimi içlerine dolduruyorum. Bu birinci kaktüsüm, ikinci ve üçüncü kaktüsüm. Pardon, sukulentler bunlar. Sukulentlerim. Hemen tanzimleyeceğim. Doldurdum. Üzerine yosun koyacağım. Daha rahat çalışmak için kavanozu kenarıya çıkarttım. Yosunları dağlardan topluyorum arkadaşlar. Gerçek yosun. Toprakla özleşecek. Hemen böyle kenarlarına, çiçeklerin arasına her yerine dolduracağım yosunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Yosunları tamamen toprakla özleştirip sulayacağım. Keçeden çiçekler yaptım, yapraklar yaptım.